Kartları eşitlemeye çalışıyorum.
Ah, Ross'a bulaşmayın.
<laughs> Bunu kart vizitime... Aa, dur biraz. Şuraya bak, duvarın orada. Kemeri görüyor musun? Sağlam duruyor.
Geliyor musun?
Bacaklarım açılsın.
Pekala.
Burası ne böyle?
Bir bilsem.
Frazer, buraya gel. Bak.
Ne? Ne oldu?
Maymunlar.
Heyecanlandın galiba.
Maymunları severim.
Şuna bir bakın. Bir bakalım. Bana mı öyle geliyor yoksa şu bir harita mı?
Haritamıza benziyor.
Ah, şuraya not alıyorum. Enteresan. Sanırım bu bir tür Hoysala parası.
Peki şu semboller?
Sembol mü? Bir boşluk var. Tam da madeni para boyutunda. Hadi gel bir deneyelim.
Haritadaki bir nokta doldu.
Evet. Hepsini bulunca ne olacak?
Şu bileziğe baksana.
Kraliçelerden birine ait olmalı. Bu figürler eski Hoysala krallarını temsil ediyor olmalı. 11 tanesi de burada.
Dişi bulmamıza faydası olacak mı?
Hiç sanmıyorum ama...
Fazladan mı? Doğru.
Evet. Hadi işimize dönelim.
Hey, yolcu almıyoruz.
Aa, çok sıkıcısın.
Arabanın her yerine sıçsınlar mı?
Bir şey yok gibi.
Koku da yok. Gidelim.
Evet, Ne konuşuyorduk?
Evet, dediğim gibi işte. <laughs> Bunu kart vizitime ekleyeceğim.
Bıraksan olmuyor mu? Yani Shoreline meselesini kapatsan.
Orası benim yuvam. Seçim şansım yok.
Aa, seçim şansı hep vardır. Ben etrafa bir göz atacağım.
Keyfine bak.
Bu nasıl çalınacak? Beklediğin için teşekkür ederim.
Hey, dikkat et. Asav'ın adamları. Artık güvendeyiz.
Hızı test etmiş olduk ateş altındayken.
Ben etrafa bir göz atacağım.
Tamam, görüşürüz.
Sabrın için teşekkür ederim. Ben etrafa bir göz atacağım.
İyi şanslar.
Tamamdır, gidelim. İşte oldu. Geliyor musun?
Tam arkandayım. Muhteşem. Sence böyle bir şeyi oymak ne kadar sürer?
Yıllar. Hatta onlarcası. Hoysala taş işçiliğinde epey becerikliymiş.
Bir de savaşta tabii.
O da var. Bu şeyi Perslere karşı kazandıkları zafer için yapmış olmalılar.
Başarılı bir savaşmış.
Evet öyle. Ama uzun sürmemiş. En azından biz kazanacağız, değil mi?
Şuradaki tanıdık geliyor.
Buradaki işleme diskle tamamen uyuşuyor.
Bunun anlamı ne?
Henüz bilemiyorum. Ama bana kalırsa şu kolu denemeliyiz.
Dansa var mısın?
Bu sefer kırmamaya çalış.
Çok bilmiş.
Ne oluyor ya?
Evet, işte bundan bahsediyordum.
Bunu beklediğimi söyleyemem. Hazır mısın?
Evet, sadece sindiriyorum.
Aman Tanrım.
Halebidu'nun kalbine hoş geldin. Evet, Ganesh'in fil dişi son olarak burada göründü.
Muazzam.
Ha.
Ne?
Heykellerin arasında bent benzeri bir şey olması gerekmiyor muydu?
Akıntı yüzünden aşınmıştır.
İçeri nasıl gireceğiz?
Bekle. Hey, taca baksana. Pek zarar görmemiş.
Haklısın. Belki de gözlem kulesiydi.
Persler oradan girmiş.
Çok uzun zamandır bu mekanın adını duyuyordum. Karşımda durduğuna inanamıyorum.
Fotoğraf çeksene. Babana yollarsın.
İyi fikir.
Ne yani? İhtiyar bilgisayar kullanmayı bilmiyor mu? Sen yine de çek, gidince gösterirsin.
Aslında bunun için 20-30 yıl kadar geç kaldım.
Ben...
Ah, cidden gerek yok. Ben iyiyim. Ne dersin? Halebidu'ya gidelim mi?
Olur. Hadi.